İçinin rengi bu olacak değil mi? Efendim, İçinin rengi işte bu şekilde. Şu taraflar. İnebolu denk kayığı İnebolu'nun olmazsa olmazı. Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadelenin en ihtiyaç duyduğu anda, cephaneye en fazla ihtiyaç duyduğu anda imdadına İnebolulu denk kayığı locası yetişti. Buradan bizim soydaşlarımız, dindaşlarımızın gönderdiği cephaneler İnebolu limanın açıklarına kadar gemiyle geldi. Gemiden tabi limana yanaşması mümkün olmuyordu o dönemler. Denk kayıklarıyla 100'e yakın denk kayığı mensubumuz vardı o dönem, locaya mensup. Denk kayıklarıyla limana kadar yaklaştırıldı ve bu hizmet Kurtuluş Savaşı'nın kaderini değiştirildi. Buradan kayıklarla aldıktan sonra kanılarla Ankara'ya kadar götürüldü ve bu yol İstiklal Yolu adı altında her sene etkinlikler düzenlediğimiz bir yol. Ecdadımız bu yollarda cephane taşıdılar ve bu denk kayığıyla taşıyorlardı. Dolayısıyla biz bunu neden yaptık sorusu geliyor. Bu kadar önemli bir denk kayığı maalesef zamanla bütün denk kayıklarımız tahrip olmuştu ve insanlarımıza göstereceğimiz, öğrencilerimize sergileyeceğimiz, o anı yaşatacağımız bir denk kayığımız yoktu. Biz de bu eksikliği görerek İnebolu Kaymakamlığı olarak böyle bir çalışma başlattık. Mehmet belli bir arayıştan sonra Mehmet Aksoy ustamız yapımını sağ olsun üstlendi. Birkaç kişinin de desteğiyle, sponsorluklarıyla bu aşamaya getirdik. Bu zorlu bir mücadele oldu. Çünkü denk kayığının projelerini, orijinaline çok sadık kalmaya dikkat ettik. Projelerini bulmak, resimlerini vesaire büyük bir çalışmanın emeği oldu, ürünü oldu. Tamamen orijinal yapımına, geleneksel yöntemlere çok çok dikkat ettik, riayet etmeye dikkat ettik. Denk kayığımızın yapımıyla ilgili birkaç hususu ifade etmek isterim.
İnebolu denk kayığı kestane ağacından yapılır ve biz de burada aynı şekilde atalarımızın, ecdadımızın yaptığı şekilde yapmaya gayret ettik. Tamamen denk kayından yapıldı. Kürekleri kayın ağacından imal ediliyor. Onları da aynı şekilde kayın ağacından imal ettik. Birbirlerine entegrasyonu vesaire, tutkalından, boyasından her şeyini atalarımızın cephane taşırken, yük taşırken yaptıkları denk kayıkları gibi olmasına özen gösterdik. 11 metrenin üzerinde bir denk kayığı ortaya çıkmış oldu. Bu da ortalama bir denk kayığı oldu. Çünkü o dönemlerdeki denk kayıkları boyut olarak değişmekteydi. 8,5 metreden 13 metreye kadar değişmekteydi. Biz de ortalama bir denk kayığı yaptık. Genişliği de 2 metre 60 santim uzunluğunda bir denk kayığı oldu. Ben bu aşamaya geldiğinden çok mutlu oldum. Çünkü bir örneği yoktu, benzeri yoktu. Sadece bir malumunuz Deniz Müzesi'nde sergilenen İstanbul'da bir denk kayığımız var. Onun dışında İnebolu'da yoktu.
Zaten az önce geleceğim dedi.
Bu yazı da çok iyi oldu.
Tamam.
Eskilerde vardı.
Vardı. Zaten kırmızı boyamız da şuradan altımızda yenisi başlar böyle.
Oraya mı geliyor?
Aşağı yukarı şimdi. Mutluyuz tabii ki. İnebolu'ya böyle bir kayık kazandırdığımız için denk kayığı. Bir de normal bir tekne olsa, bizim balıkçı teknesi gibi şöyle benim teknem gibi tekneyi daha inşa etsek o bu kadar daha gurur vermez. O tekneden yüzlerce var, binlerce var. Türkiye'de herkes yapıyor ama bu bir önemi var. Kurtuluş Savaşı'nda kullanılmış, milli mücadelede cephaneler taşınmış, insanlar buna önem veriyorlar.